seksen milyon Kızılderili'yi yok et. Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de, Libya'da ve birçok ülkede, Afrika'da dahil olmak suretiyle kırk beş milyon Afrikalı, Afrikalıyı köleleştir. Sonra sen çık bin dokuz yüz on beş olayları için soykırım de. Bu kadar hadsizlik, bu kadar densizlik olmaz Joe Biden. Joe Biden zaten gelmeden önce Türkiye için planları vardı. Burada Türkiye üzerinde hükümranlık kurmaya çalışıyor. Eski Amerika Birleşik Devletleri ve eski Türkiye ilişkisini istiyor. Artık eski çamlar bardak oldu Amerika Birleşik Devletleri. Bunu bilmek lazım. Türkiye ne olursa olsun bugün Erdoğan hükümetiyle, yarın Muharrem İnce, Kılıçdaroğlu veya işte Meral Akşener hükümetiyle veya farklı bir hükümette de senin karşında dimdik duracak. Ama biz sağlam durmalıyız. İktidar ve muhalefette sağlam durmalıyız. Milli durmalıyız. Ruhunu satan şeytanlar da var. Yani ruhunu şeytana size satanlar da var içimizde. Baktığınız zaman nüfus cüzdanına ismi Türk, soy ismi de Türk ama yıllar önce gelmişler, yerleşmişler. Kendilerinin ruhunu, bedenini, her şeyini size satan, size tapanlar da var. İşte bunlar vatan haini diyoruz biz bunlara. Ama şöyle milli olarak baktığımız zaman siyasette milli olanlar da var, milli olmayanlar da var zaten. Türkiye aleyhinde hareket edenler de var. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçilen altı yüz milletvekili içinde bile ihanet edenler yok mu? Var. Tüm darbelerin içinde yer aldı Amerika Birleşik Devletleri. A B D istedi, junta yaptılar. Çocukları başardı. Yani dediler ki bizim çocuklar işi başardı dediler bin dokuz yüz seksen yılında Kenan Evren darbesinde. bin dokuz yüz altmış ikide füze krizi. Türkiye'ye füzeleri gönderdiler. Rusya'ya karşı bin dokuz yüz altmış ikide Küba krizi çekince Türkiye'den füzeler çektiler. Bizi Rusya ile kaderimizle baş başa bırakmaya kalktı Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri alçaktır. Johnson'dan Kıbrıs tehdidi geldi. Kıbrıs'a eğer Türkse bizim Amerika silahları kullanırsanız onu yaparız, bunu yaparız dediler. Yemedik. Türk askerinin başına çuval geçirdiler. Altı askerimize. Yani Amerika Birleşik Devletleri her zaman alçakça tavır içerisindeydi. Silah ambargosu uyguladılar. Uygulamaya devam ediyorlar. Hava savunma sistemlerimizi istemiyorlar. Rusya'dan aldığımız S dört yüzlerle ilgili yine kontrol sağlayıp iade edin, paketleyin, kaldırın veya verin NATO'ya dediler. Yani Amerika Birleşik Devletleri hiçbir zaman Türkiye'nin dostu olmadı. iki bin sekiz yılında Donald Trump Twitter üzerinden Türkiye ekonomisine darbe üzerine darbe vurdu. Darbe üzerine darbe vurdu. Amerika Birleşik Devletleri bu. seksen milyon Kızılderili'yi katleden, soykırım yapan, Afganistan'da beş milyon kişiyi yok eden, Libya'da o kadar insanı yok eden, Irak'ta keza öyle milyonlarca insanı katleden, kırk beş milyon Afrikalıyı köleleştiren, efendim yüz milyondan fazla insanı katleden bir ülkedir Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri Dönsün, aynaya baksın, öldürdüğü insanların kendilerinin özellikle baktığı zaman aynaya Amerika Birleşik Devletleri nasıl kan denizinde boğulacağını. Amerika Birleşik Devletleri'nin öldürdüğü insanların kanı Van Gölü'nü doldurur. Okyanusu doldurur neredeyse. Bu kadar alçakça insanları katletmiş Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye farklı bir bakış açısını ortaya koyuyor efendim.